Ya,
Bir saniye isterseniz, bir saniye lütfen.
Hayır canım, Ferisiler yazmış.
Ferisiler yazmamıştır.
Hayır bakın Tevrat'ın bakın Tevrat'ın içinde bölümler vardır.
Bir saniye. Buyurun.
otuz dokuz bölüm var.
Yani bu bölümlerin
Ya arkadaşlar ayıp da, ayıp da etmeyelim yani değil
Bunlardan beş tanesi vahiydir. Evet.
yani bu bak bunların bunların
mi? Bizi, bizi bir sürü izleyen insan var.
Sayın Karnas anlatsın.
bir saniye, bunların belli bölü, belli dinseldir. Bazıları emirdir, bazıları peygamberler tarihidir, bazıları da Yahudilerin kendi tarihidir. Nebukadnezar fikri de zaten o Babil kralı, eski Babil kralı. Onun hikayesi de şöyle bir şey. Nebukadnezar Yahudi bölgesini, yani bir devleti yok. Bir bölge var insanların yaşadığı ve bunun ucu Urfa'ya kadar geliyor o dönemde.
Evet.
Evet, Urfa'ya.
Ne var Urfa'da?
Oraları hükmediyor bu adam. Babil kralı. Hükmediyor. O da onun köleleri gibi bir şey yani Yahudi milleti. Sonra ne oluyor?
Ya şimdi
Tam değil.
Bir olaydan dolayı
tam değil.
Ben ben bir
Hayır.
Hayır hayır öyle
konuşayım, ben bir
bir
Tam olarak
konuşayım.
değil.
olaydan dolayı bakın bir
Deminden beri ben bir
Rasim bir şey söyleyecek.
Sayın, Sayın
olaydan dolayı
Rasim bir şey soracak sana.
Kütahyalı.
bitireyim, bir olaydan
Tamam.
Tamam Rasim Bey buyurun.
dolayı bunlar hani onlara göre ihanet ediyor.
Say, Sayın Karnas.
Tamam.
İsyan çıkarınca sürgün ediyor.
Hata, hatalı.
Mısırlılara satıyor.
Evet.
Gibi dedim.
Ya bir kere Tevrat'ı kimse yazmamıştır.
Sayın Karnas. Tabii.
Kur'an-ı Kerim'de Tevrat ve İncil nur olarak gösterilir.
Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Allah katından gelen kitap.
Tabii canım ya. Tamam.
Biz de
Bravo Ömer.
Hayır hayır.
kitaplara iman diyoruz. Nedir kitaplara iman?
Eski ahit diyorsunuz. Şu andaki bakın oradaki şey başka.
Kur'an'a en başta inanıyoruz ve diğer kitaplara.
Oradaki
Mustafa Bey, bak bir saniye.
Sayın Kütahyalı.
başka, buradaki başka.
Hazreti Hazreti Musa, Hazreti İsa'ya
Bir saniye.
Ömer'e aynen
gelen
Orada bazı
katılıyorum.
kitaplara inanıyoruz.
bölümler, bazı bölümler Yahudi tarihi.
Rasim bir soru soracak sana. Tamam.
Şimdi bak.
Evet, bu gazete küpüründe şu anda da gözüküyor bu Arapça e, yazı tekrar.
Şimdi arkadaşlar bakın bir en büyük en büyük komplo, en büyük, en başarılı Siyonist komplo nedir biliyor musun?
Sayın Kütahyalı buyurun. Buyurun. Buyurun.
Dünyayı masonlar, Yahudiler yönetiyor. Yahudiler o kadar büyük güç ki ama her türlü naneyi onlar yapıyor. Ve yıllarca bunu Mehmet Ali abi bak kafa sallıyor çünkü sonradan uyandılar. Kimi sözde İslamcılara da yaptırdılar. İsrail şöyle, İsrail böyle, Yahudiler böyle dedirte dedirte. Aslında sözde anti-İsrail propagandası yapıyor gözüküyorsun ama o, o konuda yani İsrail karşısında, Siyonizm karşısında diyorsun ki abi adamlar yani şunun altını kaldırsam buradan da şey çıkacak, İsrail çıkacak diye kendi kendine üzülüyorsun.
Alternatifi ne?
Korku
Susunca,
Bunu
psikolojisi.
susunca ne olacak?
Korku.
özellikle hayır.
Hayır bir
Korku psikolojisi
Hayır.
saniye.
oluşturuyor.
Akıllı, akıllı davranarak neyin neyin olduğu mantıksal.
Susunca ne olacak? Tamam işte akıllı, akıllı ve akılsız birbirinden birbirinden ayrılıyor.
Eğer böyle subliminal, mübliminal her yerde her yer her yerde Yahudi ararsan, her yerde <laughs> İsrail ararsan
Ayrılıyor.
Evet.
bu Siyonizmin ekmeğine yağ sürer, artı antisemitizm de Siyonizmin ekmeğine yağ sürer.
Ya burada kimse burada kimse antisemitizm falan yapmıyor yani.
Antisemitizm bir insanlık suçu. Ama bak şu çok önemli. Eski ahit, gerçekten Ömer ve Mehmet Ali Bey'i aynen katılıyorum.
Beş
Saygısızca anılacak bir kitap değildir.
değil.
Değildir.
Hayır, içinde Yahudi tarihi de var dedik ya.
Maalesef bak, bak tabii ki biz bizim inancımıza göre İncil'de de eski ahitte de tahrifat olabilir. Fakat bunlar bizim bütün literatürümüzde İncil-i Şerif diye geçer. Eski ahit de kutsal kitap diye geçer.
Kutsal kitaptır zaten.
Evet.
Eski ahitte İncil'den de alıntı yapmak, oraya referans yapmak her zaman İslam alimlerimizin yaptığı bir şey olmuştur.
Ben çok da yaparım.
Evet. Ama hükmü kalkmıştır.
Fakat ha fakat tabii ama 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 eski ama Ömerciğim eski ahit ve İncil-i Şerif'e de referans yapılabilir.
Kur'an bizi bağlar artık. Bizler Müslümanız. Biz Kur'an'a bakarız. Mehmet, evet.
Sayın Bulut da, Sayın Bulut'un bir şey söyleyecek.
Artı son elli yılda size açık söyleyeyim.
Kimi materyalist ve ateist sızıntılar bizim Batı kompleksimiz olduğu için İsrail kompleksi ve Hristiyan kompleksi yüzünden bir girdi. İsmini vermeyeceğim kimi yorumcular ekranlara çıkardı. İslam'ı övmek adına Hristiyanlığa, İncil'e, Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Tevrat'a hakaret ederdi.
Ya bir saniye, bir saniye. Şu İncil'i biraz konuşalım madem konu açtınız.
Bizimkiler de alkışlardı. Eski ahite saygısızlık etmek İslam'a
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye, tek tek.
aykırıdır.
Konu açtınız.
Yanlış anladınız.
Mehmet Ali Bey bir cümle
Bir saniye.
Bir saniye ya ama hiç
söyleyecek. Bir dakika.
Bir şey, bir
Tamam, yok konuş.
konuşturmuyorsun. Ne zaman ağzımı açsam
dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben söyledikten
İki dakika.
giriyorsun lafa yani.
sonra
Yani Matrix
Bir saniye.
Sadece iki dakika.
derken, Matrix
Sonra diyorsun.
Bir saniye.
derken Siyonistlerin
Yok, yok.
Arkadaş kaç tane İncil var ya?
ekmeğine yaz.
Bir dakika ya, ben İncil
Bakın.
Tamam.
çalışmış adamım. Bir durun ya, bir
Tamam.
İncil'le konuşacağız.
durun ya, bir durun.
bana bakın.
Bir saniye, tamam.
Ya kim yazdı İncil'leri ya?
Sayın Karnas, buyurun.
Kim yazdı İncil'leri?
Kur'an-ı Kerim, ben Kur'an'a bakarım.
Bir saniye, bir saniye. Lütfen, lütfen. Bakın, bakın.
Ayette diyor İncil ve Tevrat birer nurdur.
Ya arkadaşım,
Allah katından indirilmiştir.
Tabii nurdur diyor.
arkadaşım, Kur'an'da bahsedilen İncil'le
O ayrı
Hatta
bir
Mevcut elde
mesele.
saniye
olanlar
Markos Yuhanna farklı tabii.
Bizans, Konstantin'in bir saniye, nasıl ayrı mesele?
O ayrı mesele.
Hangi İncil'den bahsediyoruz?
Ya ama e şimdi o zaman şimdi
Konstantin'in kabul ettiği dört tane İncil aynı mı?
ya şimdi onu bilemezsin ama
hayır, dört yüz, yüz, yüz dört İncil'den
Bir dakika.
tarih, ben zaten söylüyorum, tarifat var.
Kur'an'da yazan İncil, Kur'an'da bir saniye.
Gizli konsil.
Kur'an ama iyi de hem bilim yapacağız hem arkeolojiyi unutacağız, antropolojiyi unutacağız.
İncil'de değişmiş olabilir. Ya bak ben Anadolu'da bile
Arkeolojiye girerse hiç beklemediğin
Bir saniye,
Anadolu'da bile
sonuçlar çıkabilir.
bir
iki bin yıllık,
Bence girme ona.
Tek ses,
saniye, bir saniye.
bin beş yüz yıllık
çok sesli değil lütfen.
Biz hangi?
geyik derisi üzerine yazılmış İncil'ler bulundu.
Ha, güzel, güzel.
Doğrudur. Anadolu'da bile bulundu. Bu sinoptik İncil'lerde Vatikan'ın şu anda ters belirlediği, şimdi Barnabas İncil'ini konuşalım mesela.
Evet. Ha, evet. Evet. O zaman, o zaman demek ki mevcut mevcut dört tane İncil şaibelidir.
Ama ama hayır, ortak noktaları çok.
Ya olur tabi.
Bazı İncil'lerin ortak noktalarını alıp koymuşlar.
Pekala.
Ben İncil'i savunmak için söylemiyorum. Ben Müslümanım, ben Kur'an'a inanırım.
İncil haktır. İncil haktır
Ya
Beni başka kitap bağlamaz.
ve İncil nur ve
ama hangi İncil'den bahsediyoruz?
Ama Kur'an-ı Kerim'de ayet var.
mucizedir. Eldekiler,
Hangi İncil'den?
İncil ve Tevrat'a nur diyor.
eldekiler ikinci, üçüncü nüshadır, istinsahtır.
Bir de ehli kitaba saygısızlık
Öyle değil.
Tabii.
etmek de
Ya öyle
Ehli kitap
günahtır ya.
bir şey yok.
tabii.
Bakın çok sesli değil lütfen.
Sadece adını koyalım.
Lütfen çok sesli değil.
Ya bakın şimdi şimdi bakın tarih böyle bir şey.
Buyurun.
Konstantin pagan dininden,
Hocam tarihçilerin önemli bir kısmına göre Hazreti İsa yaşamamış.
ya konu o değil şu anda.
Yani öyle söylersen yani o, o zaman bizim biz, biz de mahvolur.
Ben şu anda İncil'den bahsediyorum.
Halbuki yaşamıştır. Kur'an'da anlatılır.
Tarih tarih şöyle diyor.
Tabii ki.
Konstantin Konstantin din değiştirmeye karar verdiği zaman yani pagan dininden
O bir inancımız bizim o.